Evet, merhaba arkadaşlar. Size bugün Dubai'ye gidiyoruz aslında. Bu videonun başlangıcı olarak göreceğiniz.
Yanlışlıkla İstanbul'a geldik.
Yanlışlıkla İstanbul'dayız şu an. <laughs> Şöyle İstanbul'dayız.
Buradan Bulgaristan'a geçeceğiz değil mi?
Ya oğlum abartma ya. <laughs> Abartma.
Bulgar'dan Dubai'ye.
Neyse, videonun başına Dubai'ye gideceğiz. Büyük bir ihtimal.
Ne? <laughs> Neyin başı?
Büyük bir ihtimal Dubai'ye gideceğiz. Ama şu an İstanbul'dayız ve bilmiyorum ne zaman gideceğimizi. Pardon. İşte şimdi de siz videonun başını izleyin bir önce. Baştan. Ta Viyana'dan nasıl başladı ona bakın. Devam ki. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Dubai'ye gidiyoruz. Evden çıkacağız şimdi. Geç kalmadık. Eşyaları hazırladık. Ayakkabımızı giyelim. Sonra yavaş yavaş çıkalım. Yolda görüşürüz. Selamünaleyküm. Neredesin? Günaydın.
Günaydın, üstüm başım perişan. Niye söylemedim?
Wow. Wow. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kahvaltıyı yaptık anamızla. Annemgilde. Şimdi de havalimanındayız. Eyüpgil'i bekliyoruz. Eyüpgil'i bekliyoruz. Şöyle bir Ayda'ya geldik. Görüyorsunuz. Gelsinler de. Çok beklettiler.
Giyelim.
Thank you. Eyüp, Avrupa Birliği'nin pasaportundan Türk pasaportunun arasında farkı göstereyim mi sana?
Göster.
Sen şimdi polise giriyorsun kardeş. Biz soldan gidiyoruz. Gelin. Derya, Nancy.
Ay açtım şuradan değil mi?
Biz buradan. Eyüp pasaport kontrolü. Arkadaşlar 20 dakikadır beri Eyüp'ü bekliyoruz. Böyle bir şey olamaz. Biz roket gibi geçtik. Ya ve sonunda. Bravo. Bravo du Flüchtling du. <laughs> Ne oldu yani? Vurdular mı pasaportu?
Ha?
Pasaporta vurdular mı?
Oğlum gerçek Türkiye her zaman kolay kolay bırakmazlar yani.
Neden? Çünkü dünya Türklerden korkuyor.
İşte ben girdim bir ülkeye, o ülke benden korkması lazım.
Aynen. Dankeschön.
Gençler hazır mısınız? Evet arkadaşlar, fakir olduğumuz için bu sefer Pegasus'la uçuyoruz. Şöyle.
Bizi bagaj bile almadı.
Bagaj da almadık, göçebe gibi göçüyoruz.
Poşetlerle.
Aynen.
Merhaba, hoş bulduk.
As part of our responsibility in carrying thousands of guests safely every day. Dear guests.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şeyler aldık. Fiyatına bak. Evet. Ne yaptın? Ha sen hızlı geçiş mi yapıyorsun?
Evet, aynen.
Ha, şimdi sıra bizde mi, bekleme sırası?
Ne oldu?
Niye ikinci sınıf? Niye hep ikinci sınıf muamelesi yiyorum ben ya?
Gene mi geçemedin?
Ha?
<laughs>
Ulan elim şeyim var, ondan geçemiyorum ya.
21 Ece.
21 dakika mı sürüyor?
Aynen.
Tamam.
Aa, şuradan atlayıveriyoruz. Evet, indik havalimanından. Arkadaşlar. Şimdi bir taksiye biniyoruz. İstanbul'dayız. Buradan şeye geçeceğiz. Dubai'ye gideceğiz de. İstanbul'da bir yemek yiyeceğiz. Eyüp taksiyi ayarlamaya çalışıyor. Bakalım. Devam ki.
Aa, abi açsın ya acilden.
Ne kadar sürer abi buradan oraya? Aynen abi.
Bir yolculuk daha bitti. Opet iyi günler diler.
Bu balıkçının ismi ne Eyüp?
Bunun adı kılıç balığı. Yemeğe başla, devamı geliyor.
Balıkçının ismi ne?
Burası şurada gördüğünüz gibi şöyle göstereyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha?
Aa, abiye söylettir ya. Aynen. Hiç.
Vallahi uçaktan indirdi bizi, buraya koşturdu resmen.
Mısır ekmeğini yesene sıcacık mısır
Peş peşe balıklar yağıyor. Neydi bu?
Levrek.
Levrek ha?
Kalamar sote.
Kalamar sote.
Aynen.
Değişik.
Okyanusu yedin, okyanusu yeter.
O ne balığı?
Fener balığı.
Fener mi?
Aynen.
Somon balığı.
Aynen.
Karadeniz.
Okyanusu yedin, okyanusu yeter.
Bizi vallahi besliyorsun sen ha. Uçaktan koştur koştur buraya getirdi şu arkadaşım. O kadar çok methetti ki.
Nasıl etmeyeyim ki?
Çok güzel.
Görüyorum. Okyanusu yedin, okyanusu yeter.
Ne dedin?
Levrek kurbağası. Levrek parçası.
Ulan balığın bütün çeşitleri var ya böyle.
Okyanusu yedin, okyanusu yeter.
Vallahi ya.
Eyvallah, sağ ol. Saat kaç?
Ben böyle bir balıkçı görmedim arkadaşlar. Böyle saniyede yediriyorlar yallah. Çok güzeldi değil mi?
Muhteşem. Her zamanki gibi.
Değil mi?
Hiçbir tarzından bir farklılık yok. Okyanusu yedin, okyanusu yeter.
Aynen, ne diyorsun ya?
Okyanusu yedin, okyanusu yeter.
Perfect değil mi? Aynen.
Tavsiye ederim. Okyanusu yedin, okyanusu yeter. Yani gelebilirsiniz.
Biraz hızlı gidiyor vlog ama ne diyeceksin videodan?
Hızlı koşan atın. Okyanusu yedin, okyanusu yeter. Nokta nokta nokta.
3 saat önce Viyana'daydım, haberi değil.
5 saat sonra da başka yerdeyiz.
Geldiğimiz balıkçı çok güzel. Şimdi de sahilde hava almaya gidiyoruz. Bu video biraz cins oldu oğlum ya. Bir şey yapmamız lazım. Çok hızlıyız Ece. Çok hızlıyız.
İyi işte.
Yemekte bile hızlıyız. Şuraya geçin de bir açılış yapayım.
Nasıl 2 saat İstanbul'u gezdik bitirdik.
Daha açılışı yapmadım. <laughs> Evet, bir boğaz havası alalım dedik. Geldik buraya. Oo.
Aziz Allah.
Aziz Allah. Evet, denizin şeyin boğazın kokusunu aldık Eyüp. Ne demek istersin? Balıktan sonra iyi geldi mi?
Memleket gibisi yok ya.
Ve nereye gidiyor şimdi?
Şimdi Bulgaristan'a gideceğiz. Orada 1-2 saat daha orada durmamız lazım. Aktarmalı uçak var. Oradan Bulgar'dan sonra okyanusu yedin, okyanusu yeter.
Bulgar'dan sonra
Dubai. İçindeyiz.
<laughs> içinde miyiz? Ay ay diyorum. Ne diyoruz?
Okyanusu yedin, okyanusu yeter. <laughs>
<laughs> Doğru değil. Şu memleket gibisi yok be. Vallahi yok.
Beni yardım. Yardım. Ben ne istiyorsun bakalım?
Midye istiyor, midye.
Ne yiyeceksin?
Midye.
Söyle ne istiyorsan.
Ha?
Kokoreç ya, kokoreç.
Merhaba. Hoş bulduk.
Buyurun, paket mi istemiştiniz?
Evet. Bir çeyrek kokoreç alabilir miyim? Bir de 5 tane midye. Patron ödesene.
85 liraydı bu. İsim rica edebilir miyim?
Can.
Starbucks gidiyorsun.
Duruş demiştiniz değil mi? Şöyle vereyim mi ondan?
Patronsun sen artık. Kokoreç çaldık. Biraz gece oldu ama.
Hani göstersene böyle bakayım.
Ece bir ısırsana.
Yok yok benim.
Lan bir ısır lan.
Bakayım. Oo ulan oğlum tam senlik olmuş. Okyanusu yedin, okyanusu yeter.
Vay be.
<laughs> Isır bakayım.
Ece bu yenmez mi ya?
Acayip yapıyor çocuk, hoşuma gitti yani orada.
Arkadaşlar koşuyoruz. Eyüp'ün canı baklava çekmiş. Bir de onu yiyeceğiz. Oradan da havalimanına gitmemiz lazım artık. 2 saat sonra uçuşumuz var.
Zaman, yani zamana karşı yarıştayız şu an.
O yüzden her şey hızlı gelebilir sizin için. Biz de öldük. Ter attım baksanıza.
Şu gariplere bak.
İstanbul'da gelip de böyle 2 saatte bunları yapıp da ilk defa görüyorum. <laughs> Nasıl baklava? Isırsana. Çıt sık çıt yapayım mı? Taksimiz geliyor galiba. Şuna el atsana Eyüp. Şuna el atsana Ece. Söylesene.
Baba havalimanına kadar götür. Geldi diyor 20 dakika.
Çağırdık o mu Eyüp? Çağırdık ya.
150 götürürüm diyor.
He? İyi atlayın. Oh.
Oh yani. Bir şey unutmadık değil mi?
Bir şey unutmadık değil mi ya?
İyice bir bakın. İyi.
Neyse son dakika.
Yolcular aldım Sado ben.
Bu telsiz olayı mı abi? Şimdi telsiz gibi bunu kullanıyorsunuz herhalde değil mi?
Yani işte. Aynen. Ben de memnun oldum.
Vallahi güzel sohbetti. Yok yok.
Telefonumuz falan düştü.
Her şeyinize bakın. Geri dönüşümüz yok.
Dero.
Biz tam aradayız dayı. Koçsar'la Aksaray'ın arasında.
Ya fark etmez. Ben söyledim zaten söyleyeceğim.
Oradaki köylerde.
Yani şu olaraktan değil. Yani bu olay gerçek.
Teşekkürler dayı.
Ben teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı
Hayırlı işler dayı, kolay gelsin.
Aa şey kaldı. Bizim değil mi?
Aha. Can Bey'in dedi.
Bakıyor. Hani çıkmıyor?
Üst kontrolünden sonra devam. Devam ki. Sabiha Gökçen Havalimanı. İstanbul bitti bugün. Şimdi devam. Neyi göstereyim? Tatlıyı geçirdin mi lan?
Oo. Hayır. <laughs> Uçakta yarıyız bunu. Buradan iki parfüm sıkalım. Ter kokmaya bak.
Şuraya. Hiç sorma Moro.
Ha?
Şuraya şeye gideceğiz.
Buradan parfüm sıkalım gel.
Çağır da çocukları. Çocukları çağır da ellerini tutsun.
Hadi çocuklar.
<laughs> Haydi çocuklar yürüyün.
Bak, öğrettiğim gibi çaktırmadan yardırın. Öğrettiğim gibi çaktırmadan yardırın.
Neyse. Devam ki. Evet arkadaşlar, ayakkabıyı değiştirdim, ayağım çok şey oldu. Ey terliğini niye giymiyorsun ya? Çıkart giy.
Yok abi, ben uçakta çıkartayım ayakkabıyı.
Tamam giy terliği giy, öyle şey yaparsın. Hı?
Uçakta şey yaparım şimdi.
Yorulduk değil mi lan?
Sabah kaçtan beri ayaktayız ya.
Kaçtan beri? <laughs> 9'dan beri ayaktayız. Öldüm. Terliğimi giydim. Değişik bir style oldu ya. Değil mi? Neyse uçağa yavaş yavaş giriyorlar. Biz de gireceğiz. Ah, yorulduk ama be. Hazır mısınız Eyüp?
Şu an çok heyecanlandım şu an.
Yani yoruldunuz mu lan? Yoruldun mu?
Yeni doğmuş gibiyim.
Vallahi.
Hiç.
Teşekkürler.
Ne yapacağım?
Değerli misafirlerimiz, başüstü dolaplarının el bagajlarının olması nedeniyle sırt çantası olan yolcularımızın çantalarını önlerindeki koltuğun altına veya boş olan koltuk altlarına almalarını rica ederiz. Dear guests, as all have been mindful of cabin baggage, we kindly ask passengers who have backpacks to place their bags under the seat in front of them.
Evet arkadaşlar, uçağa geldik şimdi.
Birlikte olan HEPA tipi filtreler ve dışarıdan alınan hava sayesinde her 3 dakikada bir tamamen yenileniyor.
Uçacağız. Kurallarda cam yok.
Ayrıca uçaklarımızı düzenli
Anlat.
Evet arkadaşlar. Şu an 3 saat sonra uçaktayız hala. Herkes perişan. Diğerleri de hala yatıyor. Avusturya'dan İstanbul'a uçtuk. Bir 5 saat bekleme sürecimiz vardı. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Dedik hadi gidiyoruz Tuzla Balıkçısına. Tuzla Balıkçısına gittik. Yemeğimizi yedik. Sahilde güzel bir balıkçısına gittik işte. 5 saat süremiz vardı. Balık yedik. Ayıptır söylemesi. Boğaz'a gittik. Bir boğaz havası aldık. Baklavamızı yedik. Turkcell'e gittik. Geri havalimanına uçtuk. Baya bir macera yani böyle nasıl. Normalde hiçbir insan yapmaz bunu. Biz ama onu 2 saat içinde yaptık. Arkadaki Ece çaktırmadan bana bak.
Yesene.
Ece yıkılıyor.
Yesene.
Yarı yarı yiyoruz mu?
Baklava bak. Hayır, çabuk ye.
Evet iniyoruz. Son 45 40 35
Ya ne yapıyorsun?
25 20 15 10 5 3 2.
Evet indik arkadaşlar 4 saat sonra. Kolay gelsin.
Bir sorayım, yardımcı olayım.
Arkadaşlar şu saate bakın. Ya bismillah be. Daha yeni girdik. Yapmayın gözünüzü sevdikler. Bu arada saat 2:30. Türkiye saati. Viyana saati 1:30. 3:30'da Dubai. Ah. Birer saat var arada. Neyse tamam. Arkadaşlar havalimanının içinde tren istasyonu yapmışlar. Daha pasaport kontrolüne çıkmadan tren istasyonu var. Tren 2 dakika sonra geliyor diyor. Bizim deliler nerede? Arkadaşlar resmen tren. Havalimanının içinde. Ha? İniyoruz zaten oğlum. Ne olduğunu biliyor musun? Ne olduğunu biliyor musun bunun? Pasaport kontrolüne götürecek oğlum. Böyle bir şey gördün mü Eyüp sen ya?
الأبواب تغلق، يرجى الابتعاد.
Şuraya oturayım ben. Ben böyle bir şey görmedim ya. Resmen havalimanının içine U-Bahn gibi bir şey yapmışlar. Hemen biniyorsun uçaktan inip. Nasıl?
Böyle bir saçmalık görmedim.
Saçmalık.
Havalimanı böyle niye alakasız bir iş?
Böyle büyük havalimanı. Wir sind noch immer am Flughafen.
Vay.
Pasaport kontrolüne götürüyor seni. <laughs>
القطار يقترب من المحطة.
Nasıl?
تمسك جيدا.
Mükemmel.
Approaching station.
Değişik.
Please hold on.
Neyse arkadaşlar, ha iniyoruz galiba. İniyoruz mu oğlum?
مبنى القادمين واستلام الحقائب.
İniyoruz galiba ha?
يرجى الانتباه أثناء مغادرتكم القطار
İniyoruz, iniyoruz.
Diğerleri iniyor mu?
والتأكد من أخذ كافة المتعلقات الخاصة بكم.
Bak bakayım ha, iniyor.
Arrivals and baggage reclaim.
Bagaj reklam diyor.
Please watch your step as you exit the train.
Çok değişik. Acayip değişik bir yer.
Çok sessiz şu an.
Bütün polisler beyaz giyinmiş.
Bu gördüğünüz kaç yapıyor? 50. 50 dirham.
Hangi shake'miş bu?
50 dirham yani 3.38'den yaptığın zaman ne çıkıyor bilmiyorum.
Hava nasıl Eyüp?
Hava bunaltıcı bir hava var. Hadi şöyle gidelim bakarız devamlı.
Nerede taksi neredeymiş?
İçecek alalım hadi.
Şuradan devam edeceğiz. Taksiler orada.
Buradan binemiyoruz mu?
Burada otobüsler var.
He?
Otobüsler var burada.
Selamünaleyküm. I have a question, brother. We wanna go to Hotel Elite Vivo. Where is it? Oh my God.
Oh.
First put here, sir, your hotel name.
Yeah.
It's taxi?
I read it.
Yeah.
So
Taxi?
Yeah, taxi.
Okay.
Elite neydi?
Taksiye bindik arkadaşlar.
Elite Byblos Dubai, değil mi?
This camera?
Yes. GoPro.
This is the address. What did you think?
Maybe 110, 20.
Ah, it's okay. So we can drive.
Oh, this Marina. Yeah, maximum 150. Maximum.
From 110 to 150?
Yeah.
No. You are my brother.
100.
Nerede yazıyormuş Ece?
Yeah?
Nerede yazıyormuş?
I see from Uber app.
Yeah.
The address, and they write 100, around 120, 30.
Yeah.
This
120, 30. This attached 35 dirham and 12 dirham. Don't find it is mistake. Check CC camera. Maybe some here on accident. I tell police, not my mistake. Another guy tell, not my mistake.
Verdim mi yerim?
Adama ver. Ver elindeki valizi.
He?
Adama ver elindeki valizi.
Neyi vereyim? Ne oldu, hayat hikayesini mi anlatıyor teyze? Ha?
I will borrow the passport as well.
Pasaportunu ver. Ne numarasını?
Araba numarası aldım.
İkinci numara neydi?
Araba alıyorum Ece.
İkinci numara neydi?
İki tane Ece'den verdi.
Ne için?
Taksi, taksi.
Şey işte privat gezdirecek ya bizi.
Privat gezdirmek Hayır.
Oğlum dünyanın parası demedi mi?
Ama bütün gün dedi o.
160 for two rooms.
Dirhem for the 4 days.
Tamam, üstünde var mı? Hemen mi ödememiz lazım?
You need this now or can we, but we don't change money.
We have
Can we pay in euro?
Yes, sir.
Okay.
Bas Ece.
Hemen 5 dakika kitap yapsanıza.
80 80. Sen direkt öde yap.
For euro, our exchange rate is 3.25 per 1 euro.
3.50 al.
This is for okay.
1 euro.
I understand.
Selam arkadaşlar. Dün otele geldik ama ölü gibi yorgunduk. Sabah saat 4'tü değil mi? Kaçtı?
Saat 4'ü 40 geçe odamızdaydık.
Aynen 4'ü 40 geçe odaya girdik. Baya yorgunduk. Bir de şeyi GoPro'nun aküsü de bitmişti. Çekemedim, dolduramadım. Şimdi geceden sabah doldurdum da. Şimdi size oteli odasını göstereyim. Şöyle. Şöyle bir oda. Bakın burada ne yazıyor? Mr. Barmaksız Can. Şöyle mesela. Şurada bir şey var. Şurada o dolap var. Otelde odasında Kur'an-ı Kerim ve namazlığı var. Evet, çok hoşumuza giden bir şeydi bu gördüğümüzde. Şöyle banyosu var. Şöyle mesela. Tuvalet, banyo. Bu da ben. Öyle güzel otel. Beğendik. Şöyle şuradan göstereyim bir de.
<laughs> Daha geçene.
Şöyle. Neyse bu videoyu burada kapatıyorum. Biz şimdi Dubai'yi gezmeye gidiyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Devam ki.